Arkadaşlar merhaba. Ee, M S Ö sınavı az önce sona erdi. Sınav bitti. Sınava giren tabii bazı öğrencilerimiz vardı. Onlarla bir hızlıca görüşme fırsatı bulduk. İşte coğrafyadan ne sormuşlar, nasıl sorular karşılarına çıkmış, harita sormuşlar mı? Ee, onları konuştuk. Hatırladıkları kadarıyla tabii çok da yüklenmek istemedik. Hani illa hatırlayın edin diye bir sınavdan çıktılar. Kolay bir durum değil. E, hatırladıkları kadarıyla bize bahsettikleri kısmıyla size ifade edeceğiz. Ne sormuşlar, cevapları nelermiş diye onlardan bahsedeceğiz. Şimdi bir tane doğal afet sorusu çıkmış ki zaten e, derslerimizde biz bunları söylüyorduk. Bu sene iki bin yirmi yılı bolca doğal afetin yaşandığı bir e, yıl olarak bizim karşımıza çıktı. T Y T sınavında da veya A Y T sınavında da bekliyorduk ama M S Ö sınavında da sormuşlar. Yavaş gelişen doğal afet gibi bir soru çıkmış e, soruda, sınavda. Burada cevap işte kuraklık olacaktı. Şıklarda kuraklık varsa bunu işaretlemeniz gerekiyordu. Çünkü kuraklık bir senede iki senede gelişen bir olay değil. Uzun bir yıl e, geçmesi gerekecek ki ben bölgede kuraklıktan söz edebileyim. İlk sorumuzun e, cevabı, yani doğal afetlerle ilgili çıkmış olan sorumuzun cevabı kuraklık olacak. E, bunun dışında bir dünya haritası sormuşlar. İşte günlük sıcaklık farkının az olduğu bir yer ki çokça tekrar ettik, bol miktarda tekrar ettik, şunu söyledik. Eğer yıl boyu yağış alan bir yer varsa hava kapalıdır, hava nemlidir, bulutludur. Ve bulutlu olan, kapalı olan bir havada da ben aşırı bir ısınma ve soğuma göremem. Ya da bunun tam tersini şu şekilde ifade ettik. Çöl alanlarını hatırlayın. Dedik ki gündüzleri çok sıcak, geceleri tam tersi eksilere düşebiliyor. Çünkü havada bu dengeyi kurabilecek, o bağlantıyı sağlayabilecek bir bulutluluk yok. Bulut yoksa ısınma ve soğuma hızlı gerçekleşiyor. Bulutluluğun yıl boyu fazla olduğu bir yerde de ısınma ve soğuma azdır dedik. Ee, verilen dünya haritasında da ben şuraya işaret koyacağım. Ee, bir numaralı, iki ve üç numaralı yer. Eğer şunlardan bir, e, bir tanesini işaretledilerse, bu da böyle Survivor <laughs> gibi oldu ama e, bunlardan birini işaretledilerse cevap bunlar olacaktı. Yani soruları görmedim. Biri de işaretlemiş vermiş olabilirler. ikiyi de üçü de üç, e, verilen bu üç alanda benim işaretlediğim üç yerde ekvatoral iklimin olduğu yerdir ve günlük sıcaklık farkı azdır. Umarım soruda e, yapmışsınızdır diyelim. Bunun yanı sıra Türkiye'de karstik ovalarla alakalı bir şey sormuşlar. Yine e, bir harita sorusu sanırım karşınıza çıkmış. Karstik arazilerle ilgili biz hep şunu demiştik. Ülkemizde en fazla görüldüğü yer, hemen şöyle yazayım. Birazdan göstereceğim. Karstik arazi ifadesini görürseniz, karstik ova ifadesini görürseniz Akdeniz bölgesi aklınıza gelsin. Yani şu alanlarda eğer şu Şimdi tarıyorum, onu göstereceğim. Şu alanlarla ilgili eğer bir yer varsa, buraya yakın bir yer varsa şu taralı alan Akdeniz bölgesi, Antalya çevresi ki karstik arazinin ya da karstik aşının birikim şekillerinin en fazla olduğu bölge olarak ifade etmiştik. Umarım sorularda şu alanlardan birini, buraya yakın olan bir yeri vermişlerdir ki cevap onlardan biri olacaktı gençler. Bir de tektonizma ile deprem ile alakalı bir soru sormuşlar. Ee, burada da öğrencimin söylediği kadarıyla Ege ile Akdeniz'e e, sınır olan bir yer işaretlenmiş. E, Muğla olarak biz burayı ele alalım. Şu çevrede e, ben tektonik depremlere çok fazla rastlayacağım. Yani hemen şöyle bir alanı işaretlemiş olmaları gerekiyordu. Orta Karadeniz'i sanırım işaretlemişler. Orta Karadeniz'de risk azdır. E, bunu diyebiliriz. Trakya, Edirne taraflarını, bu alanları işaretlemişler. Yine risk azdır diyebiliriz. Şöyle tutalım. Ancak şu soruda eğer İstanbul, Kocaeli işaretledilerse cevap onlardan biri olabilirdi. Direkt olarak şu Ege'yi işaretleselerdi, şu alanı işaretleselerdi cevap onlardan biri olabilirdi. Ama hani öğrencimin bana söylediği kadarıyla şu Akdeniz ile Ege arasında bulunan bir yeri işaretlemiş. Bu alanda biz tektonik deprem riskini fazla görebiliriz. Kaç tane soru oldu? dört tane sorudan söz ettik gençler. Diğer soru şu an muallakta, hani nedir ne değildir herhangi bir hatırlama söz konusu olmadı. E, o soruyu da öğrendiğimizde videonun açıklama kısmına mutlaka bakın. Oradan yine netleşince net olarak soruları bir daha oradan ifade edeceğim, paylaşacağım ama genel itibariyle bu. E, doğal afetleri sormuşlar. Yavaş gelişen kuraklık. E, bunun yanı sıra günlük sıcaklık farkının az olduğu yeri sormuş. Şu üç alandan biri olmak zorundaydı. Ekvatoral bölgenin olduğu alan. iki etti sorumuz. Karstik ova sormuşlar ki Akdeniz bölgesi aklınıza gelsin. Bir de tektonik depremlerle ilgili bir soru gelmiş. O da yine Ege ile Akdeniz arasında kalan kısım olacaktı. Dediğim gibi e, sorular düşünce net olarak bizim de gördüğümüz takdirde açıklama kısmına mutlaka yazacağız bunları. Sorunun kökünden bahsedeceğiz, sorudan bahsedeceğiz ve cevabı net olarak ifade edeceğiz. Ama şu an sınav biteli hemen hemen bir yarım saat falan ya oldu ya olmadı. E, konuştuğumuz kadarıyla söylenen ifadeler bunlar. Yardımcı olmaya çalıştık. Diğer branşlarla ilgili bir bilgi sahibi olursak onu da tekrardan paylaşmaya çalışacağız. Umuyorum ki yapmışsınızdır. Asıl T Y T ve A Y T sınavında yapmanız dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere gençler.